Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Ordu Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında düzenlenen Medeniyet Yelpazesi adlı konferansı Altınordu, Fatsa ve Ünye'de gerçekleşti.
Mescid-i Aksa'ya girmek suretiyle İslam dünyasının bir nevi namusuna tasallut etmekte, çiğnemekte ve onların direniş gücünü ortadan kaldırmak için bu mekanlara saldırmaktadır. Bunu tabii böyle değerlendirmek lazım. Yoksa yani sadece bir bina olarak değerlendirdiğiniz zaman o zaman gerçek anlamda bir değerlendirme olmaz. Arkadaşlar tabii Mescid-i Aksa çok önemli bir yer. Yani çok fazla tarihçiye girmeyeceğim. Ordu'da çok biraz detaylı konuşur. Detaylar sizi sıkabilir tabii. Hazreti Peygamber yani daha dünyaya gelmeden önce aslında Mescid-i Aksa vardı yani. Yani bu gördüğünüz Kubbetü Sahra veyahut da gördüğünüz o Mescid-i Aksa ne zaman yapıldı? Halife yani bu Emeviler döneminde, Abdülmelik bin Mervan döneminde yapıldı. E peki o zaman Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen Mescid-i Aksa neresidir? Yani hani diyor ya şey suresinde, İsra suresinde, yani Estağfirullah, Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu ayeti kerimesinde biliyorsunuz. Yani gece kulunu Allah bir gece yürüyüşüyle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gönderir ve o yücedir Allah ne yücedir. Yani tabi ayetin çok çeşitli tefsirleri var ama e peki o zaman Hazreti Peygamber daha Me- Mekke'deyken e, hicret, daha hicretten bir yıl önce Mescid-i Aksa'dan bahsediyor. E ama peki Müslümanlar orayı fethetmedi ki, değil mi? E o zaman Mescid-i Aksa neresi yani?